Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün doğru sosu seç challenge yapacağız Neslihan'la beraber. Merhaba arkadaşlar. İlk videoda sizinle birlikte tanışmıştık zaten. Tekrar söyleyeyim yine de Neslihan. Benim adım Neslihan. Hadi başlayalım Sude'cim. Çok heyecanlıyım. Bütün kötü sosları sana yedirmek için hazırım. Göreceğiz Neslihan'cığım. Neslihan çok iddialı gibi gözüküyor. Hadi o zaman başlayalım. Kızlar, ilk yiyeceğimiz dondurma. Soslar önünüzde, 3 deyince açabilirsiniz. 1, 2, 3. Allah'ım inşallah güzel sos çıkar. Sude, bana güzel sos çıkması için dua ettin galiba. <laughs> Derya, şaka mısın? Bununla hardal sos mu yenir? Ya ben de ne güzel sevinmiştim dondurma yiyeceğim diye. Hem de en sevdiğim dondurmadan da vanilyalı. Neyse kızlar, soslarınızı döküp başlayabilirsiniz. Bunu yaptığıma inanamıyorum. İy, iğrenç. Hem de acı acı bu. Bu çok lezzetli. Oh, çok güzel. Şunun yediği şekle bak. Sırf beni kıskandırmak için. Löpür löpür yiyor ya. Of. Tamam Derya, hadi ikinci tura geçelim. Turda yiyeceğiniz yiyecek patates kızartması. Soslarımızın biri yine iyi ve biri de kötü. İyi olan ketçap. Bakalım kötü olan ne? <laughs> Yine kurnazlıklar peşindesin ama neyse. Bu sefer kötü istemiyorum. Asla asla istemiyorum. Çünkü patates kızartmasını çok seviyorum. Ketçapı ben istiyorum. Açabilirsiniz. Yaşasın, bana ketçap çıktı. Şimdi ye bakalım löpür löpür portakal reçelli patates kızartmanı Neslihan Hanım. Hayır, olamaz. Ya bu bana mı çıktı gerçekten? Ben yemek istemiyorum ama. Kusarım ben, gerçekten kusarım. Ben kusmadığıma göre sen de kusmazsın. Hadi hadi ye bakalım. Ben bu kaseyi bitirebilirim. Harika harika, muhteşem. Bu da çok kötü, çok kötü, çok kötü. Ay, kusacağım şimdi ya. Yeter artık, üçüncü tura geçelim. Yoksa bu yarışmaya devam edemeyebilirim. İçim dışıma çıkacak yahu. Sırada böyle tatlı yıldız şeklinde bir waffle'ımız var. Waffle'ı güzel sosla kim istiyor? Tabii ki de ben. Portakal reçeli şimdi çıksaydı çok güzel olurdu aslında. Ama sanırım bu turda portakal reçeli yok, değil mi Derya? Evet, yok. Çünkü bir önceki turda portakal reçeli vardı. Şimdi güzel olan sosumuz bal. Bal mı? Balı da çok severim. Hem de hele waffle'ın üstüne süreceksem çok lezzetli olacak. Açabilirsiniz artık. Ha ha ha. İlahi Derya. Neslihan'a yedirdin yine kötü sosu. <laughs> Ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. Hop hop, gel buraya, nereye gidiyorsun? Bir yola başladık, geri dönemezsin.
Sen istemiştin zaten. Ben başka bir arkadaşımla yine oynayacaktım ama sen istedin. Bu sefer ben istiyorum demiştin. Ay evet öyle demiştim değil mi? Ben eğlenceli olacağını zannetmiştim. Derya'nın bütün kötü sosları bana dayayacağını nereden bileyim? Neyse hatırın için devam ediyorum. Acı sosu daha fazla koysaydın Derya. Bu ne ya? Acı ağzından alev çıkmasını falan mı istiyorsun? Neyse ben yiyeyim ballı waffle'ımı. Çok güzel, çok güzel. Bu arada belki ağzından biraz alev çıkmasını ben istiyor olabilirim. Ay çok lezzetli. Ağzını şapırdatmadan ye tatlım. Canım çekiyor yani, ben de insanım. Az önce dondurmayı yerken halini görmedin herhalde. Tabağı yiyecektin az daha. Tabağı yiyeceksin diye korktum. Güzelim tabak boşuna gidecekti. Aman Allah'ım, bu nasıl bir acı. Yanıyorum, yanıyorum. Yardım edin. Ah, itfaiye falan arasana Derya. Ben yanıyorum burada. Yanıyorum ha dostlar. Yardım edin. Son turdaki yiyeceğimiz lezzetli bir kase taco. Hem de koca bir kase. Takoya bayılırım. Hele üzerine şöyle güzel bir mayonez sos. Mayonez var değil mi? Tabii ki Sude'cim. Kötü şeyi de göreceksiniz birazdan zaten. <laughs> Allah'ım lütfen mayonez çıksın. Allah'ım ne olur mayonez çıksın. Ya mayonez istiyorum. Ah, ben artık hiçbir şey diyemiyorum. Çıldırmak üzereyim. Ne gelirse gelsin umurumda değil. Zaten gideceğim. Bütün evdeki bütün güzel abur cuburları yiyeceğim. Sude'ye hiçbir şey bırakmayacağım. O zaman hadi açın bakalım kızlar. Karamel sos mu? Bunu bana yapma Derya. Her şeyi yap ama bunu yapma. Şimdi görürsün sen Sude. Şapırdata şapırdata yiyeceğim. Canın çeksin. Umurumda bile değil. Benim, sadece benim, kimseciklere vermeyeceğim. Sen de orada bir tanecik ye. Ben bütün kaseyi bitireceğim. Hem de şapırdata şapırdata. Ay çok lezzetli. Uf ye ye. Ben bir tane yiyeceğim. Tamam mı? Bir tane yiyeceğim. Of ya. Çok kötü bu. Iy. Ben daha yemiyorum. Hayır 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 yemem. Bu da üstüme döküldü. Bir de hardal da üstüme dökülmüş. Çıldıracağım ya. Hardal kokmak istemiyorum. Neyse Neslican. Artık oradan çık da videoyu bitirelim. Hayır, ben yemeğe devam ediyorum. Sen videoyu bitirebilirsin. Yiyeceğim ben. Sana bir tane bile bırakmayacağım. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, aşağıdan beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın, sizi de çok seviyorum. Bay bay.